Dünyaca ünlü bir marka Ralph Lauren'le buluşuyoruz. Ralph Lauren tasarım ve işbirliğine yatırım yaparak değer zincirini geliştiren bir marka. Ralph Lauren tasarımda, üretimde işbirliğinin başarılı sonuçlarına dair adeta bir model. Markalar değer zincirlerini geliştirmek ve iyileştirmek için neler yapıyor? Bu bölümde konuklarımızla bunu anlatmaya çalışacağız sizlere. Bu bölümün başlığı tasarım ve işbirliğine yatırım yaparak değer zincirini geliştirmek. Moderatörümüz 16. dönem TGSD Başkanımız Sayın Ahmet Nakkaş, Ralph Lauren Ürün Yönetim Direktörü Michel Di Genova, Ralph Lauren Türkiye, Orta Doğu ve Afrika Ülke Müdürü Şükran Alot ve Yeşim Grup Tedarik Zinciri ve Satın Alma Başkan Yardımcısı Ali Yayla bu bölümde kıymetli alkışlarınızla sahneye geliyorlar. Buyurun efendim.
Hepinize iyi bir öğleden sonra diliyorum. Aslında bu oturumun yani konuşması Türkçe ve İngilizce olacak. Aramızda bir Amerika'dan Michel De Genova var, misafirimiz. Ralph Lauren'den. Dolayısıyla onunla İngilizce olarak yürütüp diğer oturumcu arkadaşlarımız, konuşmacı arkadaşlarımız da Türkçe olarak tanıtımlarını yapacaklar. Welcome all. <laughs> Şimdi tabii hem İngilizce hem Türkçe konusunda it's real difficult to manage the two both languages because of the we need to speak in English with you. All the other speakers, we need to speak with them with Turkish. So I will do my best because of the afternoon sessions is not easy to get your concentrate the focus on the session. After lunch, it's not easy, I know, but I would like to get your attention. We'll do our best for you. But I think Ralph Lauren is helped you get your attention because of the subject is very attractive subject, and then gives you good vision or good opportunity maybe what is going to be next terms All around the world for these sectors. Michelle will tell us about that. Before we're starting the session, I would like to represent them. I would like to start with Michelle Di Genova. She's from Ralph Lauren, and we've been know each other. It's about more than 7 years, I think. Yeah, we started Turkish collaboration together. It was just starting 2017, I think. This story is starting at that time. And now, every year, we're successfully doing well job and getting every year, getting business potential is getting bigger. And then Şükran will tell us about how it's gonna be for the next years, but how we can start it, and then how we did, and then how we will be after this period. And then she will explain us. Michelle Di Genova is Senior Vice President, Global Manufacturing and Sourcing Apparel at Ralph Lauren. Yeah, I think she's been working in Ralph Lauren more than 14 years.
14 years.
Yes. And the second speaker is Şükran Alot. Şükran Alot, she's head of Regional Sourcing, Türkiye ve Orta Doğu diyelim, Middle East at Ralph Lauren. And third speaker is Ali Yayla from Yeşim Group. He is Supply Chain and Purchasing Vice President. Let's start with Michelle first.
Sure.
Stage is yours.
Do you want me to start or you want to play the video first?
Yeah. Okay. We start with little evet, video.
There's a little excitement.
Şimdi biz bu projemize küçük bir bölgede başladık. Bizim dileğimiz, umarız sizler de bizlere katılırsınız ve bunu bütün Türkiye'ye yayabiliriz. Ben konuşmamı kısa tutmak istiyorum. Çünkü bu proje çok heyecanlı, çok güzel. Başlayacağımız için de çok mutluyum. Ali Bey, size de çok teşekkür ederim. Sözü size bırakıyorum. Çok teşekkürler.
Bizler teşekkür ederiz Şükran Hanım. Sağ olun.
Değerli konuklar, hepinize hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. TGSD yönetimine de bu başarılı organizasyon için ve davetleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Şükran Hanım'ın bahsettiği gibi bugünkü oturumumuzun odağı tedarik zincirindeki partnerlik, stratejik ortaklıklar ki sabah defalar kere bunun öneminin üzerinde duruldu. Türk pamuğu, özellikle sürdürülebilir Türk pamuğu, Nezih Bey'in Amerikan pamuğundan sonra biraz Türkiye'de olduğumuz için o pozitif <laughs> ayrımcılığı yapmakta kendimize hak gördük. Sağ olsun Ralph Lauren'in projesinde de buna yer vermesi, Ahmet Bey'in vizyonuyla beraber çok kıymetli ülkemiz. Hem tarım hem tekstil ve hazır giyim sektörü için ve tabii ki bu bütünlükteki değer zincirini geliştirmek, bu üç ana başlıktaki odağımız olacak. Ben öncelikle bir rakamlarla olmasa da kısa bir dünya ve Türk pamuğu hakkında özellikle sürdürülebilir rakamlarla alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Sonra da izninizle projenin detaylarıyla ilgili nasıl işliyor, nasıl ele alıyoruz, hangi kriterlere göre bu şeffaf, güvenilir ve izlenebilir yöntemi yönetiyoruz. Bu konuda biraz aktarım yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye çok önemli bir pamuk üreticisi, tekstil üreticisi ve hazır giyim üreticisi ve aynı zamanda da ihracatçısı. Bunun dünya global pazar içerisindeki yüzdelerini ifade etmiştik. Pamukta 7. büyük üretici konumundayız. Dünyada yaklaşık 24.4 milyon tonluk bir pamuk üretimi var ve bu üretimin %71'i hala konvansiyonel yöntemlerle yapılıyor. %29'u sürdürülebilir, sustainable elyaflarla elde edilen tarımla elde ediliyor. Bu %29'un kırılımına baktığımızda ise dünyada %22'si Better Cotton yani BCI standartlarında üretiliyor. %3 kadarı organik üretimden oluşuyor. Diğer geriye kalan %4'lük kısım da diğer sürdürülebilir tarım yöntemleriyle elde edilen kısımlar. Gelmiyor mu ses? İyi mi şu an?
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Tamam. %4'ü de diğer tarım yöntemleriyle elde edilen rakamlardan oluşuyor. Ve bu rakamların Türkiye boyutuna geldiğimiz zaman da bu sene Türkiye'deki beklenti 900 bin ton civarında bir pamuk elyaf üretimi olacağı yönünde.
Maalesef Türkiye ortalaması dünya ortalamasının sürdürülebilir elyaf üretimi olarak altında. Üstünde olduğumuz kısımlar var, altında olduğumuz kısımlar. Organikte örneğin dünyada %3 iken en son rakamlara göre %10 seviyesine gelmişiz. Özellikle son yıllardaki hızlı bir ivmelenmeyle %10 seviyesine geldik. Bu ümit verici, güzel. Ama BCI'de maalesef Better Cotton'da durum pek öyle değil. %10-12 seviyesine ki bu sene 12 gibi bir oran bekleniyor üretim elyaf oranında. %12'si BCI, %10'u organik, %2 de rejeneratif tarımla elde edilen pamuklar hayatımıza girdi. Son 3-4 yıldır çok güzel, başarılı bir şekilde uygulamalarına şahit oluyoruz. Toplam oranımız şu an için %29 ortalamadayken biz %24 seviyedendeyiz. Yani sürdürülebilir pamuk oranımız dünya pamuk ortalamasının altında. Şimdi bu tabii ki hızlı bir şekilde ülkemizin ve dünyanın bütün sürdürülebilir ham maddelere olan aşırı bir talebinin farkındayız. Zaten dünyanın hani başka da bir şansı kalmadı. Geçenlerde bir yerde okudum. İnsanlık dünyaya savaş açtı. Kazanırsak kaybedeceğiz. Gerçekten bu noktadayız. Bu rally noktasındayız. Bu sürdürülebilirliğin her alanda, hem ekonomik anlamda, hem çevresel boyutuyla, hem de sosyal boyutuyla çok doğru bir şekilde yönetilmesi lazım. Pamuk tarımının da bu sürdürülebilirlikle ilgili prensiplere uygun bir şekilde yönetilmesi lazım. Ülkemizin bana göre %24 olan seviyesindeki bu oranı çok hızlı bir adaptasyon dönüşüm süreciyle 5 yıl içerisinde %50, inşallah BCI pamukla ilgili bu tip benchmark çalışmaları var. Ümitle bunları takip ediyoruz. Eğer bu benchmark çalışması başarılı bir şekilde gerçekleşirse 5 yıl içerisinde %50'lere çıkması hiç zor değil. 10 yıl içerisinde de %100 Türkiye'de üretilen pamukların sürdürülebilir olması gibi bir olasılık söz konusu. Bu sektörümüz için, çevremiz, dünyamız, ülkemiz için gerçekten çok ümit verici, çok ümit verici, çok heyecan verici. Ülkemiz ve dünyadaki sürdürülebilir pamuk oranları bunlar. Niye pamuğun üzerinde bu kadar duruyorum? Çünkü pamuk bizim gerçekten stratejik ürünümüz ve ülke olarak tekstil ve hazır giyiminin dünya pazarlarına sunduğu en üst seviyede katma değeri yarattığımız ham maddemiz. Pamuk varsa tekstil ve hazır giyim var. Yoksa taşıma suyuyla bir yere kadar döneceğine inan bir organizasyonuz. Biz Yeşim Grup olarak bu bağlamda tamamıyla sürdürülebilir hedef ve stratejilerimiz doğrultusunda toplam sürdürülebilir ham madde oranımız %95. Sadece %5 konvansiyonel ham maddeleri kullanıyoruz. Bu %95 recycle, BCI, organik, rejeneratif gibi ham maddeleri tamamıyla sürdürülebilir yöntemlerle tamamı yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilmiş enerjilerle proses edilerek üretim proseslerimizi yönetiyoruz. Ve bunu çok önemsiyoruz. Yani bu müşterilerimizden bu talepler gelmese dahi biz kendi inisiyatiflerimizde maliyetine katlanabildiğimiz ölçüde sürdürülebilirlik stratejilerimizi bu yönde destekliyoruz. Müşterilerimizle hizalı olmak çok önemli ama onların beklentilerinin önüne geçmek gibi de bir olgumuz ve vizyonumuz var. Genel olarak benim pamukla ilgili aktaracağım kısımlar bunlar. Çünkü sürdürülebilir pamuk çok önemli. Ralph Lauren'in projesinde de zaten yola çıkış stratejimiz müşterimizin 2030 yılı Michel'in de bahsettiği gibi tedarik stratejileriyle uyumlu olarak tarladan modaya, yani uçtan uca tüm tedarik zincirinin güvenli bir şekilde, transparan bir şekilde ve izlenebilir bir şekilde yönetilmesini sağlamak. Biz bu projede bunu yaptık. Hep beraber bunu yaptık. O zorlu yolculuk dediğimizde gerçekten ağızdan çıktığı kadar da kolay olmuyor. Transparan olacak. Maalesef transparanlık konusu o kadar kolay elde edilen bir şey değil. Güvenli olacak ve tabii ki her level'ıyla tüm tedarik zincirinin tüm unsurlarıyla tarladan, yani çiftçiden, çırçırdan, iplik üretim prosesinden, kumaş üretim prosesi ve konfeksiyon üretim prosesinin tüm unsurlarına kadar tamamının bir 10 tane kriter var. Onlardan da bahsedeceğim. Bunlarla ilgili izlenebilirliğini doküman seviyesinde sağlamış olmak. Projenin ana amacı bu. Bu bağlamda da tabii ki sürdürülebilir Türk pamuğuna değer katmak ve değer zincirini maksimize etmek gibi bir beklenti içerisindeyiz hep beraber.
Ali Bey,
Buyurun.
bir araya gireyim. Hem biraz daha interaktif bir çalışma
Tabii ki buyurun Ahmet Bey.
Evet.
olsun. Hem böyle bir soru cevapla ilerlersek belki dikkatleri biraz daha bu tarafa doğru çekebiliriz.
Hay hay tabii.
Let me get your permission. I would like to speak in Turkish.
Of course.
I would like to share my feelings a little bit with the audience. Sevgili katılımcılar, ben de bu sektör içinde yaklaşık 40 senedir sektörün içindeyim. 16. dönem dernek başkanlığımız da oldu. Bir kere insan olarak ben bir örnek vermek istiyorum. Şimdi bir soru sormak istiyorum aslında. Yani cevap vermek durumunda değilsiniz ama içinizden kendi kendinize bunun cevabını verebilirsiniz. Yaşadığımız hayat kimin? Bu soruyu herkes kendine sorsun.
Bu yaşadığımız sürece bu hayat kimin olduğunun sorusunu herkes kendine cevap olarak gerçekten bir sorsun. Kimileri bu hayat benim, ben istediğim gibi bu hayatı yaşarım diyecek. Zaten bu sorunun iki cevabı var. Kimisi de bu hayat benim değil diyecek. Şimdi benim diyen için benim ikinci sorum şu olacak. Eğer bu hayat sizin hayatınızsa yaşadığınız sürece, o zaman sizin de hayat süreç döngünüz bittiğinde bu hayatı alıp beraberinizde götürmeniz lazım. Demek ki bu hayat bizim değilmiş. O zaman demek ki bu hayat bizim olmayan bir hayatı istediğimiz gibi yaşama lüksümüz var mı? Yok. O zaman bu hayat ne sorumluluk getiriyor bize? Çünkü insan varlığı olarak yaşadığımız dünyaya en fazla zararı dokunan ve kirleten varlık insan varlığı. Bütün bu oturumlarda, sabahtan bugüne kadarki gelen bütün bu oturumlarda şunu görüyoruz ki hep işte yeniden dönüşüm ekonomisi, işte atıkların nasıl tekrar geriye kazanımı, ne kadar daha az su sarfiyatı, ne kadar daha az enerji sarfiyatı. Bütün bunlar aslında bizim dünyayı ne kadar kirlettiğimizin bir göstergesi. O zaman hayatın bize getirmiş olduğu bu sorumluluktan demek ki insan odaklı ne kadar olmamız gerektiğini açık ve net bize gösteriyor. O yüzden ne iş yaparsak yapalım hep insan odaklı yapıyoruz. O yüzden Ralph Lauren'in de odağında insan var zaten. O yüzden bütün kendi mottoları da iyi yaşam. Çünkü insan iyi yaşamaya layık bir varlık. Çünkü sevgiden yaratılmış olan bir varlığız. Böyle bir varlığın da sürdürülebilir olup yaşam süreci içinde hayatın bize sunmuş olduğu imkanların bize vermiş olduğu bütün kazanımların gelecek nesillere ne kadar iyi aktarıp aktarmamamız gibi bir görev ve sorumluluğumuz var. O yüzden insan varlığı gelecek nesillere ne kadar iyi bir çalışma bırakıp o nesillerin de daha sağlıklı bir nesle kavuşmasına ancak bu şekliyle düşünürsek mümkün olacak. O yüzden biz de bu düşünce tarzından hep yola çıkarak Türkiye'nin avantajlı ve bu sektörün çok gerçekten dünyada da avantajlı ve bilgi birikimi de çok yüksek bir sektörüz biz. Bu bilgi birikimimizi daha proaktif, daha dünyaya entegre, daha uluslararası entegre bir yapıyı görerek ve ona göre pozisyon alarak, proje üreterek bunu dünyaya açabileceğimiz daha katma değeri yüksek bir yapıya eriştirme şansımız her zaman var. Problemlerimiz çok. Rekabet edebilme şansımız her geçen yıl bitiyor. Ama bunun ortadan kaldırabilecek Kuvvet gene bizde var. Eğer kendimizde bunu görüyorsak böyle bir projeleri de üretme şansımız var ki biz böyle bir proje bu duygularla ortaya çıktı. Çünkü bizim güçlü yönlerimizi biz her zaman düşündük. Bunlardan en güçlülerinden biri de Türk pamuğudur. Türk pamuğu zaten stratejik ham maddemizdir. %100 doğaldır. Dünyada da gerçekten GMO free özelliğine sahip en yüksek miktarda üretim Türkiye'nindir. Bunu geliştirmek, bunu BCI standartlarına getirmek bizim olmazsa olmaz görevimizdir zaten. İşte biz de buradan yola çıkarak böyle bir çalışmanın değerli bir hale getirmesi, bu üretim zinciriyle, ürünle, tarladaki ürünü ürünle buluşturacak bütün bu çalışmayı bir bütün olarak projelendirip, bunu daha katma değerli ürün grubuna eriştirip, Ralph Lauren'in de bunu desteklemesiyle uluslararası alana Türk pamuğunun kaliteli ürünlere sebep olabildiğinin çalışmasını ortaya koymak. Bu bizim bize götürdüğü hayatın sorumluluklarından bir tanesi ve bu sektörde çalışmış olmanın getirmiş olduğu sorumluluklardan bir tanesi olarak diye düşünüyorum. Ve bu bağlamda sözlerimi bitirirken, bitirmiyorum zaten, devam ediyor oturumumuz. Bu noktada Michel, I am sorry for my speech in Turkish. Teşekkür ediyorum. Ali Bey, demin Türk pamuğu ile ilgili veriler verirken bu BCI kalitesinde %10 oranında BCI kalitesi genel Türk pamuğunun oran olarak o kalitede yapabildiğini ortaya koydunuz.
%12 seviyede.
Bizim aslında toplamda da dediğiniz 900 bin ton gibi bir üretimimiz var. Ama Türkiye'nin genel ihtiyacı 1,5 milyonla 2 milyon arası ton olarak arası bir ihtiyacı var.
Evet.
Bu geri kalanını diğer kaynaklardan tedarik ediyor. Şimdi geçenlerde ben belki hani bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır ama en azından bir bilgi anlamında ve Türkiye'nin ne kadar aslında zamanında kuruluş yıllarından itibaren vizyoner bir ülke olduğunun da bir göstergesi bu söyleyeceğim şey. 1934 yılında Türkiye'de Pamuk Araştırmaları Enstitüsü kurulmuş. Bilmiyorum biliyor muydunuz? Ve biz Nazilli'de bu enstitüye gittik. Nazilli'de yerinde ziyaret ettik. Sağ olsun oradan başında doçent doktor Koray Bey vardı. Onunla da konuştuk. Tamamen tohumlama sistemleri üzerine çalışılan bir yapı var ve arkada da binlerce dönüm bir arazi. O arazide de bu deneme çalışmaları yapılıyor. Şimdi bu kadarlık potansiyel zamanında görülmüş ve yapılmış ve buna yatırım yapılmış. Tabii ki o günden bugüne kadar bizim çok çok daha farklı bir noktalarda olmamız gerekiyordu bunu eğer stratejik ürün olarak yapsaydık. Şimdi buradan nereye geleceğim? Bu kadarlık hakikaten birikimimiz var. Biz bu değeri dediğiniz o kalite seviyesine nasıl bir çalışmayla getirebiliriz?
Aslında Türk pamuğunun kalitesiyle ilgili uluslararası, yani en azından uzun elyaf olmayan normal Amerika'dan, Brezilya'dan ve diğer ülkelerden genellikle ithal ettiğimiz uzunluk ve incelik seviyesinde hiçbir problemi yok. Yani kontaminasyon hariç diyeyim. Kontaminasyonda geçmiş dönemlere göre oldukça ile gelişimler var ama bizce yeterli değil. Özellikle hazır giyim ve tekstilin ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede değil. Ama boya alma özelliği, mikroneri, çepel dediğimiz yani bir takım fiziksel özellikleri açısından hiçbir negatif kısmı yok. Hatta bilakis pozitif noktaları var. Dediğim gibi kontaminasyon bir gelişim alanı. Buradaki eksik kalan kısım ısrarla sürdürülebilirlik standartlarında üretilmiş olması gerekliliği. Çünkü dünyada gerçekten her şeyin artık sürdürülebilir olmak, sürdürülebilir yöntemlerle, tekniklerle, gerekliliklerle üretilmesinin sağlanması gibi bir zorunluluk var. Yani bunun çevresel boyutları var, sosyal boyutları var, ekonomik boyutları var ve bunların mutlaka her seviyede desteklenmesi lazım. Bana göre şu an %24 seviyesindeki olan kısmın hızlı bir şekilde miktarsal olarak artırılıp, işte malum ülkemizin artık fiyatsal rekabet noktası çok hani mümkün değil gibi gözüküyor. O zaman nerede fark yaratacaksınız? Olmayanı yapacaksınız. %24, %76 olmayan kısım var. O zaman 76'yı sürdürülebilir kılmak çok önemli. İnovatif ürünler, otomasyonlar maliyeti minimize edecek, Ar-Ge çalışmaları, zaten bunlar hepimizin bildiği klasik kısımlar. Moda, tasarım, partnerlikler ki bizim Ralph Lauren markasıyla yaptığımız, hatta sadece bizim de değil, biz ve diğer tüm paydaşların. Çünkü artık rekabetler firmalarla firmalar arasında, markalarla markalar arasında olmuyor. Tedarik zincirleriyle diğer tedarik zincirleri arasında oluyor. Ben buna inanıyorum. O yüzden o zinciri çok kuvvetli ve birbirine çok değer yaratacak, faydayı maksimize edecek, sinerji yaratacak şekilde yukarıya taşımak lazım. Türk pamuğunu yoksa fiziki olarak kontaminasyon dışında bir şey yok. Sadece sürdürülebilir oranın arttırılması gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Let's get back to... Zaten zamanı da biraz açtık ama biliyorum. Hemen toparlıyorum. Şimdi o zaman bu oturumdan anladığımız kadarıyla gerçek anlamda hiçbir zaman umutlarımızı yitirmiyoruz. Bizim güçlü olan yönlerimizle daha proaktif çalışmalar yapıp daha yeni projeler üretip, yani sizin aslında kendi müşterilerinizle olan iletişim ve diyaloglarınızda O farklılığı yaratabilecek çalışmaları gerçekten bilgi birikimi ve deneyiminizi de içine katarak neleri farklı yapacağınızla ilgili, neleri daha uluslararası boyutta farklı yapacağınızla ilgili çalışmaları müşterilerinizle birlikte, işte burada aslında bu model biraz da buna örnek olabilecek bir model. Yani biz ne kadar çok proaktif olursak Ralph Lauren'in Türkiye'de kalıcı olmasını o kadar sağlayabiliyoruz. Çünkü onlar da bu yeniliklere açık oldukları için, böyle bir projeleri destek verdikleri için o zaman da bunlar ne yapıyorlar? Türkiye'nin bu potansiyelini görebilmek ve devam edebilmek adına bu iletişimi sürdürüyorlar ve Türkiye'de kalıcı olmayı da sürdürüyorlar. Bu aslında bir örnek bir modeldi. Sizlerle de biz bunu paylaşmaya çalıştık. Dolayısıyla hepiniz dinlediğiniz için bizi teşekkür ediyoruz. Ben bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Özellikle Michelle, especially thanks to you because of your coming from the United States, New York to here just for this conference, sharing your time with us. Thank you very much.
It's my pleasure.
Thank you for all speakers. Thank you very much.
Teşekkür ederiz.